Son videolarda hep söylediğimiz gibi Halil İbrahim Karasu hapisten çıkıp Zeynep'i evden kaçırıyor. Yeni bölümde yine Karadeniz'de kıyametler kopuyor. Yılmaz Marten öldü derken çok büyük ters köşelerle dizi tekrardan izleyiciyi şok etmeye devam edecek. İlk fragman geldi. Aldığım bilgiye göre sadece bu fragman olmayacak. Dizinin 19. bölümüne ait ikinci fragman da çarşamba günü gelecektir. Bilginiz olsun. Bu yayınlanan ilk fragmanda yine aksiyon bayağı ön plandaydı. Yeni bölümler için şunu diyelim. Eskiden öyle aksiyonlu, full silahlı, mermili bölümler izliyorduk ya. Ha işte yeni bölümlerin de öyle olacağını bilin. Dizi ekibi büyük senaryolar yazdı. Artık eskisi gibi o özlediğimiz aksiyon dolu sahnelerle karşımıza çıkmayı hedefliyorlar. Bunun da haberini verdik. Analize başlamadan önce hatırlatmamızı da yapalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, Hudutsuz Sevda'nın yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmanda son bölümde bıçaklanan Yılmaz Merten'e dair herhangi bir şey söylenmedi. Fragmandan ayrı bir şey söyleyeceğim. Şu an set fotoğrafını da görüyorsunuz. Yılmaz'ın ölmediğini ve hastanede tedavi olduğunu duyduk. Yani kaç bölümdür Karadeniz'i titreten Yılmaz Marten yine yılmadı. O kadar bıçak darbesine karşın yine de ölmedi. Adam kendi de söyledi ben yılmam diye, ama umarım yakın vakitte yılar da bizi daha fazla krize sokmaz. Çünkü izleyici artık Yılmaz'ı istemiyor. Her ne kadar oyunculuğu güzel olsa da senaryo bakımından yeni şeyler görmek istiyoruz. Bu yüzden de Yılmaz'ın ölümünü istiyoruz. Ben de şahsen izleyici olmam dışında, yani dizideki seyir zevkim dışında analiz videoları için de aynı şeyi söylemek zorundayım. Son birkaç bölümdür pek heyecan olmadığından dolayı videoları yeterli düzeyde yapamıyoruz. İzleyiciye izlettiremiyoruz. Umarım Yılmaz yakın bir vakitte ölür ama son gelen tepkilerden dolayı Yılmaz'ın çok yakında öleceğini düşünüyorum. Yılmaz ölmedi ve hastane senaryosu olacak. Ha belki de Oğuz'un yardımıyla Halil İbrahim hastanede Yılmaz'ı öldürebilir ama bu da düşük bir ihtimaldir. Muhtemelen yine Yılmaz ayaklanacaktır ama o ayaklanmadan yeni oyuncular gelebilir. Onun da haberini buradan sizlerle paylaşacağız. O bakıma takipte kalın. Evet, kaç videodur Halil İbrahim'in Zeynep'i o evden kaçıracağını söylüyorduk. Aslında jandarmanın eliyle de alabilirlerdi ama siz aksiyon seven izleyiciyi doyurmak için adamlar böyle bir senaryo yazdılar. Halil İbrahim Karasu ikinci kezdir Zeynep'i babasından kaçırıyor. Adam evli değildi, kaçırıyordu. Evlendi, hala kaçırıyor. Uslan be Halil İbrahim diyeceğim de siz uslanmasını istemiyorsunuz. Neyse, yeni bölümde Rızvan ile Halo'nun yüzleşmesini de izleyeceğiz. Eğer ki Rızvan Zeynep'i eve Atmasaydı fragmanda gördüğünüz tehdit laflarını duymayacaktınız. Ama Rızvan Zeynep'e şiddet uygulayıp evde tuttuğu için artık Zeynep Halil İbrahim'i tutmayacaktır. Yani tutmayacaktır derken Rızvan'ı öldürmesine engel olmayacaktır. Rızvan'ın Fikret tarafından dışlanması için de Rızvan'a daha büyük bir kahpelik senaryosu yazacaklar. Bir yerden sonra Fikret de babası Rızvan'dan vazgeçtikten sonra Halil İbrahim hem Zeynep'in hem de Fikret'in babasına tavrını görünce ve uygun ortamı yakalayınca fragmanda da dediği gibi Rızvan'ı öldürmeye gidecektir. Ama Rızvan'ın ölümü yakın değildir, bilginiz olsun. Ama şunu da bilin ki uzun zamandır diyoruz. Takipçilerimiz çok iyi bilirler. Sezon finalinde çok büyük kayıp ya da kayıplar olacaktır. Yani hem dost safında hem de düşman safında ölümler göreceğiz. Bunların içinde Rızvan Leto da olabilir. Rızvan'ın sezon finalinde kesin olarak ölüp ölmeyeceğini bölümler ilerledikçe daha iyi analiz edip tahminlerimizi öyle paylaşacağız. Bilginiz olsun. Evet, Zeynep Karasu kaçırılması sonucu evine geri dönecek. Siz izleyicilerin de istediği olacaktır. Her beğeni bir oh olsun diyeceğim. İşin esprisini geçecek olursak gerçekten iyi oldu. Aslına bakarsanız ne alaka Zeynep evde tutuldu diyenler olabilir. Ama senaryonun bütünlüğüne bakacak olursak bazı şeylerin olması gerekiyor ki başka şeylerin önü açılsın. Mesela Rızvan böyle yapmasaydı Halo'nun onu öldürmesi için bir nedeni olmayacaktı. Her ne kadar Temel'in intikamı deseniz de sonuç olarak Temel vurulduğu an Rızvan'ı vurdu ama öldüremedi. İntikam alındı gibi bir şey oldu ve üzerinden zaman geçmiş oldu. Velhasıl Halo'nun artık bir bahanesi var. Onu tutan kimse de kalmadı. Artık Rızvan'ı öldürmemesi için hiçbir nedeni yok. Bunların dışında fragmana ait konuşacağımız pek de bir şey yok ama yeni bölüme dair analizlerimiz devam ediyor. Şimdi sıradaki meseleye geçiyoruz. Bir de son bölümde Zeynep ile Halil İbrahim bir şeyler yaşadı. O sahneler ve o konuşmalar boşa değildi. Zeynep ile Halil İbrahim'in çocuk meselelerini konuşup ardından da oradaki sahnelerinden anlaşılan senarist bebek senaryosu yazmayı planlıyor. Eğer böyle olursa sezon finaline doğru bir bebek doğabilir ya da Edanur meselesinde olduğu gibi Zeynep'in de bebeğini düşürebilirler ve sezon finali şoku olarak bize izletebilirler. Öte yandan Rızvan Leto, oğlu Fikret'in Halil İbrahim ve Mehmet Ali ile yeni silah anlaşmasını daha öğrenmedi. Öğrendiğinde çok kötü şeyler olacağını bilin. Fikret şu an ailenin başında evet, ama Halo tarafından vurulan babası kız kardeşi Zeynep'e bunları yaptıysa Fikret'e ne yapar? Valla bence burada ortalık bayağı karışacaktır. Fikret bir şekilde babasından ayrı bir yola sapabilir. Babası ve diğer tüm babalar da oğullarının ipini ellerinde tutabilmek adına bir şeyler yapabilirler. Ama aslında diğer babaların Halo ile düşmanlığı yok. Buradaki tek düşman Rızvan Leto'dur.
Oturup şükredeceğine hala Halil İbrahim'e düşman oluyorsa Rızvan da kaşınıyor diyebiliriz. Bence Rızvan bir süre bu şekilde işlere karışmadan dizide olmaya devam edecektir. Onun ardından Yılmaz'ın babası geldiğinde onunla işbirliği yapıp Halo ile işbirlik yapan Mehmet Ali ve Halo'yu öldürmenin peşine düşecektir. Şimdi kim ne diyorsa desin Halil İbrahim ile Mehmet Ali yeni silah işine gireceklerdir. O silah işi de uluslararası büyük bir ticaret olacak. Buradaki ilk amaç o ticaretin Türkiye ayağını çözmektir. Halil İbrahim ve devletin ilk amacı bu büyük yapılanmayı çözmek olsa da bir yerden sonra Halo Halil İbrahim'e dönüşebilir. Nasıl mı? Halil İbrahim'e kim Halo diyordu? Oğuz. Yani yol arkadaşı ona Halo diye hitap ediyor. Eğer Halo bu yoldan ayrılırsa ve asker yerine mafya olup silah ticaretine girerse Halo size olacak Halil İbrahim. Yani senaryo değişebilir. Dizinin ömrünü uzatabilmek adına Halil İbrahim Karasu'nun içinde olduğu büyük bir silah ticareti yazılabilir. Sizce asker senaryosundan mafya senaryosuna geçiş yapılırsa nasıl olur? Yorumlara düşüncenizi mutlaka bekliyorum. Fikret'in de bu bölüm Halo ile Mehmet Ali ile anlaşması üzerine yeni ticarette Fikret de olacaktır. Eğer babası Rızvan işleri tekrardan ele almazsa Fikret Leto'ların adına bu silah ticaretinde Halil İbrahim ve Mehmet Ali ile ortak olacaktır. Peki sizce yaşlıların düzeninden gençlerin düzenine geçilmesi diziyi nasıl etkiler? Bence dizi ayrı bir soluk gelebilir. Bakalım izleyip göreceğiz. Dizi ekibine bir önerim var. Dizinin sahneleri ve tam bölümü YouTube Türkiye izlenmelerine kapalı oluyor ve bu yüzden de o sahneler dizinin izleyenlerine ve yeni izleyicilere ulaşmıyor. Yeni izleyicilere ulaşmayınca da insanlar televizyonu açıp da yeni bir diziye başlamıyor. O yüzden de benim nacizane fikrim bölümleri ve sahneleri tamamıyla YouTube'a yüklerlerse dizi yeni izleyicilere de ulaşabilir. Umarım nasıl olursa olsun bir şekilde düzelir. Evet, bu videoda yine çoğu konuyu açıklığa kavuşturduk. Yılmaz ile Halo meselesinden tutun da Rızvan ile Zeynep'e, ondan tutun da yeni silah ticaretine ve yeni dengelere kadar her şeyi detaylıca konuştuk. Siz de diziyi beğeniyorsanız ve bizimle birlikte diziyi daha iyi anlamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Süleyman Yıldız, kanalımı Mart'a kadar 50.000 abone yapma hedefim var. Bu hedefime ulaşabilmem adına bana destek olabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Nice 50 binlere diyorum ve videoyu kapatıyorum. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.